Herkese merhaba. Survivor All Star 2024 23. ve son haftasındayız. Final dörtlüsü belli oldu ama biz ilk olarak Yunus Emre'nin vedasıyla başlayalım.
Yani şimdi Yunus Emre'nin buraya kadar gelmesi zaten başlı başına bir olaydı.
Evet.
Son düellosunda da artık ya, vücudu kaldırmadı diyebilirim. Hani çok fazla acı çekiyordu surat ifadesinden gördüğüm kadarıyla. Ve ilk turda da Nefise'ye 5-0 yenilince mental olarak da çok zaten.
Hı hı. Evet.
Yani oradan dönüşü çok zordu. Ama her şeyi bir kenara bırakırsak bu sene Yunus Emre senesi olarak nitelendirebiliriz. Yani
Evet, sezonun başrolüydü diyebiliriz.
kesinlikle.
Çünkü sezonun en çok konuşulan ismi oldu. İyisiyle kötüsüyle, doğrusuyla yanlışıyla hep kendinden söz ettirmeyi başardı.
Evet, tam bir şov adamı bu sene Yunus Emre'ydi yani.
Evet, performans olarak da bambaşka bir Yunus Emre izletti bu sene.
Baş, evet. Yani geçen senelerde de buna benzer performansları oluyordu 1-2 aylık.
Hı hı.
Ama o sallandığı zaman ve olaylara karıştığı zaman doğal olarak halkın gözünde geriye gidiyordu. Ama bu sene yani her koyun kendi bacağından asıldığı için çok iyi bir ilerleme kaydetti.
Evet.
Yani ayakta alkışlanacak bir performansa imza attı bence.
Veda anında Batuhan'ın sistemine ne diyorsun?
Neydi sistemi tam olarak hatırlayamadım.
Oyun ticaretinden bıktım artık falan diyor.
Ha.
Yunus Emre bilerek elendi demeye getiriyor yani.
Yani şimdi kimse bilerek elenmez yani sonuçta işin ucunda bir şampiyonluk var, bir prestij var.
Ve İstanbul'a bir kala bunu yapabilecek kim var yani?
Hani yani ben bunun olduğunu düşünmüyorum açıkçası yani. Batuhan'ın kuruntusu olarak yorumladım.
Ya Batuhan orada hala neyi kovalıyor ben onu anlamadım. Biri elenmiş orada. Hala Yunus Emre bir kalsın istiyor.
Ya kolay lokma kalsın istiyor muhtemelen ama sen zaten finaldesin yani.
Yani, finaldesin zaten.
Hani ve yanında Nefise var yani. Oradan Yunus Emre gelse ne olur?
Evet.
Veya başka biri gelse ne olur yani? Zaten başa baş bir rakibin var senin. Onu düşünmen gerekirken o hala orada bir kolay lokma peşindeydi.
Evet. Yani dediğin gibi Yunus Emre FC'ye zaten 5-0 yenilince mental olarak bitti. Ve yorgunluktan da kaynaklandığını düşünüyorum orada son atış falan çok yukarı attığıyla ilgili bir şey var orada.
Evet.
Yani zaten son zamanlarda isteksiz atışlar yaptığını da biliyoruz Yunus'un.
Ya tabii canım zaten bir önceki videoda dedik ya bitse de gitsek havasında oynuyor diye.
Hı hı. Evet.
Yani bu her halinden belli oluyordu. Zaten adam iki büklüm geldi son oyuna. Belini tuta tuta geldi. Yani normal diri bir Yunus Emre olsa öyle gelir miydi?
Yani orada bir oyuna daha çıkacak gücü yoktu. Artık orada bırakmış olabilir ki oyunu da verebilir.
Yoktu.
Kime ne yani Batuhan?
Yani.
İstese verir, bu yasak bir şey de değil.
Hayır, kaldı ki bunu Yunus Emre'ye karşı diyorsan o zaman Nagihan'a karşı da diyeceksin.
Hı hı.
Yani Nagihan'ın sakat sakat gelerek kaç tane oyun aldığını biliyoruz normal parkurlarda.
Hı.
Ama düelloda eli tutmadı yani kadının.
Evet.
Hani ona baktığın zaman aynı şeyi Nagihan için de düşünmesi lazım. Ama orada öyle bir şey söylemiyor. Burada böyle bir şey söyleyince akıllara doğal olarak kolay lokma arayışı geliyor.
Yüzüne niye söylemiyor?
Yani
Yunus Emre ile ilgili başka söyleyeceğim bir şey var mı?
yok, yolu açık olsun.
Evet.
Müthiş, müthiş bir performans sergiledi.
Aynı şekilde. İlk finalist Batuhan oldu. Atakan ve Batuhan arasında inanılmaz bir final izledik.
Evet, kesinlikle yani son zamanlarda izlediğim en iyi birebir kapışmalardan birisiydi.
Evet.
Ve 2-1'di sanırım, Atakan öndeydi.
Hı hı.
Yani 2-1'den son sembolü vuramamak, son halkaya atamamak. Yani bu Atakan'ın başına çok sık olmaya başlamıştı.
Hı hı.
Bunun sinyallerini bir önceki düellodan, Yunus Emre'nin elendiği düellodan zaten görmüştük. 4-0'dan Seda'ya turu vermesinde bir şeylerin ters gideceği belliydi zaten.
Evet o. Evet, orada Seda'yı da ayrıca tebrik ediyoruz.
Tabii ki. Yani hani
İnanılmaz. 4-0'dan 5 oyun üst üste.
hani
Tamam Atakan verdi. Atakan da verdi orada ama Seda'nın da 4-0'dan hiç bırakmadan gelip 5 oyun üst üste alması inanılmaz bu.
mental güç dediğimiz şey tam olarak o anda devreye giriyor.
Evet.
Yani ne olursa olsun bırakmamak lazım yani. Bir şey olur, ufak bir trik yakalarsın oyunda ve onun üstüne düşersin. Seda da bence onu yaptı. Yani inanılmaz bir geri dönüş ama neticede işin sonuna baktığım zaman Seda'nın geri dönüşünden daha çok Atakan'ın oyunu 4-0'dan verişi konuşuluyor.
Yani
Yani herkes bu yönden bakıyor.
Survivor tarihine geçen bir oyun oldu.
Evet. Yani Atakan'ın dediğim gibi son anları iyi yönetemediğini gözlemledim.
Hı hı. Son dönemde oldu ama bu. Yönetiyordu yani ilk başlarda.
Evet. Evet.
Son dönemde bir düşüş yaşadı ve toparlayamadı.
Ki en düşülmeyecek zamandır yani.
Evet.
Hani belki hazırlıksız gelişinin de etkisi olabilir mi diyeceğim ama yani sonuçta o da 4,5-5 aya yakındır orada yani. Hani bunu neye sığdırabiliriz hiçbir fikrim yok.
Yani
Yani bu düşüşü anlamlandıramıyorum.
hazırlıksız gelmesi olabilir ve düelloya girmemesi de olabilir çok. Mesela Batuhan hazırlıksız gelmesine rağmen düelloda kendini pişirdi.
Evet. Evet, yani kesinlikle bu bir faktör olabilir. Hani görece daha kolay rakipler varken potaya girmemek bir tık acemilik olmuş olabilir yani.
Yani Batuhan kazanarak ilk final koltuğuna oturdu performansıyla.
Hı. Ya onu da ayrıca tebrik edelim.
Evet.
Müthiş bir performans. Yani geldiğinden bu yana 7 tane potaya girdi.
Hı,
7'sinden de sapasağlam çıktı. Ve bence hak ederek final koltuğuna oturdu. Yani müthiş bir performans sergiliyor.
kesinlikle.
Ki kaldı ki bunun geldikten sonra ya da gelmeden önce ufak bir sakatlığı vardı. Ona rağmen bu performansı göstermesi de ayrıca takdire şayan.
Evet. İkinci finalist ise Nefise oldu. Ve bunu gece 4 civarında öğrendik aslında biz.
Evet, bir tık erken öğrendik.
<laughs> Evet.
Erman Hoca sağ olsun.
Yaptığı paylaşımda.
Nasıl böyle bir acemilik yapabildi ya da bunu yaparken kimse uyarmadı mı acaba? Onu merak ediyorum aslında.
Dalgınlığına gelmiş olabilir ya.
Ya olabilir tabii ki, yani insanlık hali, hani orada ikinci finalist belli oldu hemen paylaşayım falan gibisine düşünceye kapılmış olabilir ki kaldı ki hesabı da gizli bir hesaptı sanırım.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Evet.
Gizli.
Yani enteresan bir olay oldu orada. <laughs>
Sonrasında gönderiyi sildi 25-30 dakika sonra falan.
Yani iş işten geçmiş.
Sonrasında da hesabı tamamen kapattı galiba. Ya da dondurdu mu bilmiyorum.
Evet. Yani iş işten geçmişti orada.
Evet.
Buraya ve Erman Yaşar, Raul Jimenez editi iyi gider. Ne yapıyorsun Raul Jimenez?
<laughs>
Raul Jimenez ne yapıyor? Evet. Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
Yani onun dışında Nefise'ni bekliyordum yani ben zaten hani son dörtte kesinlikle Nefise'nin olacağını düşünüyordum öyle ya da böyle. Biraz geç oldu. Sadece onun da birazcık sitemim var ama geç olsun güç olmasın diyorum.
Final kaybetme şeyini bir yerde kırdı sonunda ve en güzel yerde kırdı bence.
Evet.
Final koltuğuna oturdu.
Sanırım bir oyun kaybetmiş olması lazım ya da hiç oyun kaybetmeden.
Evet. Sadece bir tane kaybetti.
Yani bu da inanılmaz bir gözdağı yani.
Evet.
Tamam ben finallerde kaybediyordum ama bakın en önemli yerde işi sıkı tuttuğum zaman neler yapabileceğimi görüyorsunuz demek. Bence ufaktan bir korku saldı rakiplerine.
Bugün ise Ogeday, Seda ve Atakan düellosu izledik. Ogeday 8'de 8 yaparak <laughs> evet, tam anlamıyla yok etti.
Yok etti. Yani gerçekten başka söyleyecek hiçbir şey yok yani. Rakiplerini silindir gibi ezdi geçti.
İnanılmaz, çok konsantre gördüm ben bugün Ogeday'ı.
Hani sezonun başından beri yani en azından ilk periyodunda beklediğimiz Ogeday buydu zaten.
Hı hı.
Hani kendi işine odaklanmasını bekliyorduk.
Evet.
Ama o biraz da işin reality tarafına kaçmayı tercih etmişti ilk başlarda.
Hı hı.
Ama gördük ki iş finale geldiğinde, yani işin ucundaki o kupa göründüğünde ne kadar korkunç bir rakip olduğunu bir kez daha gösterdi.
Hı hı. İnanılmaz, yarın rakiplerine korku saldı yani yarın.
Yani kesinlikle.
8'de 8 nedir ya?
Müthiş bir şey. Konuşulacak çok fazla bir şey yok üstüne yani. Hani formda bir Ogeday'ı yenebilecek çok az yarışmacı var Survivor'da.
Evet. Seda da Atakan'a karşı sadece bir tane oyun kaybetti. Ve o da üst üste 2-1 başlamıştı galiba onların şeyi.
Hı hı. Aynen.
6 sayı üst üste aldı.
Hatta sanırım ilk 1-1'de Atakan'la Ogeday, Seda'nın 0 sayısı vardı.
Ha, evet.
Oradan sonra üst üste 6 sayı, 8 sayı falan aldı.
8 sayı aldı evet. O da aldı Atakan'a karşı.
İnanılmaz bir şey. Yani onun yaptığı inanılmaz bir şey. Atakan'ın bu kadar kötü bir performans sergileyeceğini ben bu dönemde beklemiyordum.
Hı hı.
Ama tabii ki Seda'nın hakkını da yemeyelim yani.
Tabii ki.
Müthiş bir sezon geçirdi o da. Son zamanlara doğru ufak bir sallantıya girdi. Hani son 10'da takımlar böyle denk olduğu zaman ufak bir sallantıya girdi.
Evet.
Ama iş bireysele döndüğü zaman o da gerçekten çok üst seviyede bir yarışmacı olduğunu gösterdi.
Bugün o da çok hırslıydı.
Ya bir de önemli noktalardan biri de şu yani. İlk bir iki sayı üst üste aldığın zaman o özgüvenle daha rahat atıyorsun.
Hı hı. Evet.
Seda Atakan'a karşı bunu çok iyi başardı bence. Yani bırakmadı yani ve o bir iki sayıyı bekledi hep. O sayılar gelince de daha rahat atmaya başladı.
Hı hı.
Bunun da büyük bir etkisi olduğunu söyleyeyim.
Atakan'ın vedasını izledik bugün.
Evet. Bir yanda finale çıkan iki isim, diğer yanda finale bir kala elenen bir Atakan.
Hı hı. Evet.
Yani çok zor bir durum yani. Hani bu kadar yaklaşmışken, bu kadar bir kulbundan tutmuşken kupanın veda etmek insanı üzüyor.
Evet. Ama açık konuşmak gerekirse yarı finale yakışmayan bir performanstı bence.
Ama evet, kesinlikle. Hatta arttırıyorum. Şu son altılıda performansını çok beğenmedim.
Hı
Yani hatta hiç beğenmedim diyebilirim.
hı.
Önce düelloda Seda'ya 4-0'dan oyun veriyor.
Evet.
Sonra bugün bir sayı alabiliyor sadece 12-13 oyunda bir sayı alabiliyor.
Evet.
Yani kendisinde dediği gibi şampiyona yakışmayacak bir şekilde veda etti bence.
Son. Yani
Ama Murat Ceylan da dediği gibi şampiyon bir günde olunmuyor ya da bir haftada da olunmuyor. Hani işin o yönden bakacak olduğum zaman o da haklı.
ama o kendi de orada istediğini gerçekleştirememenin bir üzüntüsüyle o cümleyi kurdu.
Ama evet, evet kesinlikle.
Yani evet, kötü günün olabilir, elin tutmayabilir ve bu Atakan'a denk geldi bugün.
Hı,
Ya bildiğimiz Atakan'ı izlemeyi çok isterdim bugün.
hı. Hani şey olur yani yenilirsin ama 5-4 yenilirsin veya işte 8-7 falan yenilirsin.
Evet.
Bunda bir sakınca görmüyorum. Olabilir. Hani son sayıda vermiş olabilirsin ya da mücadele edersin ki etmedi diyemiyorum ama yani nedense bir eksik kaldı yani hikaye bir eksik kaldı.
Hı hı. Tabii. Evet.
Yarım kaldı bir hikaye.
Yolu açık olsun Atakan'ın da.
Tabii ki bütün yarışmacıların.
Aslan'a en çok üzüldüm ben orada.
Evet, evet.
<laughs>
Kamera son oyunda Aslan'ı çekiyordu.
Evet.
Yani gerçekten bütün bir sezon boyunca aldığı her sayıda çocuklarına ithaf eden Atakan son oyunda sadece bir sayı alıyor.
Hı hı.
Onda da sanırım sevinç yapmadı.
Evet.
Yani orada da işte sözün bittiği yer diyebiliriz orası için.
Aynen. O zaman geçelim final dörtlüsüne.
Geçelim.
Batuhan, Nefise, Ogeday ve Seda.
Ya ben başından beri diyorum ki yani zaten favorilerim Ogeday ve Nefise'ydi.
Hı hı. Evet. 12. haftada zaten dörtlümüzü vermiştik.
Evet.
Üçünü tutturduk herhalde ikimiz de.
Evet. Ogeday Nefise demiştim ben. Bir de Seda mı demiştim sanırım.
Ogeday, Nefise, Hilmi, Seda ya da Batuhan demiştim ben. Sen de Ogeday, Nefise, Hilmi, Seda ya da Poyraz demiştin.
Evet. Yani Son üçü tutturmuşuz. O güzel oldu biraz.
Evet. Evet.
Yani ama şu dörtlüye baktığım zaman kağıt üzerinde en zayıf halka olarak Seda'yı söyleyebiliriz. Ama o da son iki düelloda inanılmaz bir vites arttırdı.
Hı hı. İnanılmaz. <laughs>
Yani bilmiyorum. Çok zor bir final.
Yani açık söyleyeyim, ben Ogeday'dan bugün korktum. <laughs> Yani bu performansı finalde de gösterirse diğerlerine çok az şans tanıyorum.
Yani, ya kesinlikle tabii ki ama şimdi avantaj Ogeday'da sanırım.
Hı hı.
Yani muhtemelen Ogeday'da.
Evet.
Yani atışı kendin seçtiğin bir ortamda ve tribün desteği de olacak. Yani ben de %51 olarak Ogeday'ı söyleyebilirim kesinlikle.
Evet.
Ama gönlüm Nefise'den yana.
Aynı şekilde kim şampiyon olsun istiyorsun dersen ben Nefise olsun derim.
Aynı fikirdeyim. Aynı düşüncedeyim yani. Sonuçta işin ucunda daha farklı şeyler de var. Hani bir rekoru egale etmek de var. Yani üst üste 2 sene kadın şampiyon çıkması da var.
Evet.
Hani bütün bunları göz önünde bulundurduğum zaman ben Nefise'den yanayım.
Ve daha çok sevdiğim yarışmacı olduğu için Nefise benim.
Yani kesinlikle hani bu sene özeline baktığım zaman Nefise'nin öyle çok göze batan bir hareketi olmadı.
Hı hı. Evet.
Evet. Ama Ogeday'ın fazlasıyla vardı. O da bir tık antipati yarattı yani izleyicilerde. Ama ne olursa olsun bu ikili finalde karşılaşırsa yani ülkeyi ikiye bölecek bir <laughs> final bizi bekliyor.
Evet. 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 Yani Nefise'nin almasını istiyoruz dedik ikimiz de ama Ogeday'ı şey olarak düşündüğümüzde, mantıksal olarak düşündüğümüzde ise Ogeday'ı bir adım önde görüyorum.
Evet. Ya tabii canım.
Sen de öyle dedin.
Kesinlikle yani. Hani bunu söylememek hata olur yani.
Hı hı.
Kime sorsan Ogeday der yani şu performansa baktığı zaman.
Evet. Favori.
Sezonun başından beri performans listesinin en başında olan bir ismi favori göstermemek bir tık objektiften uzak bir yorum olur.
Evet. Peki Batuhan ve Seda bir şey yapabilirler mi?
Şu, yani eşleşmelere bağlı tabii ki şimdi.
Hı hı.
Nefise ile Ogeday birbiriyle eşleşirse neden olmasın? Hani birinden birisi finale çıkacak.
Yine hepsi birbiriyle mi oynayacak yoksa bugünkü gibi?
Neticede. Ha işte o da var. Ama ben öyle olacağını sanmıyorum. Yani sonuçta yine bireysel sıralamaya göre eşleşirler bence.
Ha, hepsi birbiriyle oynayıp ilk bu sefer 8'de 10 olan kazanır mı olacak mesela?
Öyle olursa Ogeday daha da öne çıkar.
Evet.
Hani sonuçta Seda ve Batuhan'dan her tur iki sayı aldığını düşünürsek yani inanılmaz bir avantajın sahibi olur.
Hı hı.
Nefise'nin o kadar yakın olabileceğini sanmıyorum ben yani. Batuhan'a çok daha fazla sayı kaybedebilecek bir potansiyeli var bence Nefise'nin. Ama Ogeday'ın kimseye sayı verecek gibi bir <laughs> havası yok yani.
Hı hı. <laughs> Evet.
Bence yine öyle çapraz eşleşme olur.
Hı hı.
İlk 8'e varan final koltuğuna oturur. Son ikisi bir daha 8 olana kadar yarışır diye düşünüyorum. Bence böylesi daha zevkli olur.
Hı.
Hani eğer ki ben yapsaydım eşleşmeleri Ogeday Batuhan'la eşleştirirdim.
<laughs>
Seda'yı da Nefise'yle yani mutlaka bir kadın
Finalde bir kadın ve erkek final olması için.
yani kesinlikle.
Hı. Peki sıralama yapalım. 4-3-2-1. Kim olur diyorsun?
4-3-2-1.
Evet.
Dördüncü sıraya Seda'yı koyuyorum. Her ne kadar müthiş bir performans sergilese de bu turda şu son dörtlüğe baktığın zaman dördüncü Seda olur diye düşünüyorum.
Hı. Hı hı. Evet.
3 Batuhan, 2 Nefise, 1 Ogeday.
<laughs> Aynı şekilde. Aynı şekilde düşünüyorum ben de. Ama gönlünden geçeni söyle.
Mantık gönlümden geçen 1 Nefise, 2 Ogeday, 3 Seda, 4 Batuhan.
<laughs> Dört buton.
Evet.
Benim nasıl olur? Evet, benim de aynı ya.
Yani değiştiremeyiz yani bunu.
<laughs> Bakalım ne olacak yarın. Heyecanla bekliyoruz.
Aynen öyle.
Sezonun enleri yapalım.
Dur, yapalım. Sor bakalım hocam.
Sezonun en büyük sürprizi hangi yarışmacı?
Yunus Emre.
Evet.
Şey, olumlu anlamda mı, olumsuz anlamda mı?
Her anlamda. Yok oğlum,
Olumlu anlamda kesinlikle Yunus Emre.
kesinlikle bence de.
Yani müthiş bir performans sergiledi bu zamana kadar. Zaten söyledim.
Peki sezonun en iyi takımı hangi takımdı? Kırmızılar mı, maviler mi?
Kesinlikle kırmızılar.
Son dönem içinde.
Çünkü bireysele dönene kadar 5'e 3'tü yani.
Hı hı.
Yani ki takım olarak devam etselerdi yok edecekler gibi bir şeydi yani.
Evet, mavileri bitiren taraf kırmızılar oldu.
Yani hani mavi takımın oyuncuları her ne kadar daha fazla olsa da finalde bunun sebebi bireysele dönülmesi yani.
Hı hı. Evet.
O yüzden kırmızı takım
Ama ilk iki ayda mavi takım yok etmişti.
tabii ki yani.
Hı
Ha, onun nedeni de dengesiz bir şey vardı yani. Turabi sakat gelmişti. Bozok her ne kadar iyi bir yarışmacı olsa da hız olarak geride kalıyordu.
hı.
Yani bütün bir faktörleri sayabiliriz burada da uzatmayalım.
Yani kırmızı huzur evi gibiydi o zaman.
Aynen öyle.
Hı.
Yani ne zaman ki Atakan, Hilmi Cem ve Sema geldi, o zaman bir yükselişe geçtiler.
Evet, denkleştiği zaman. Sezonun en büyük kavgası.
Ah, hangi birini sayalım?
<laughs>
Yani bende bıraktığı etki açısından Berna ile Yunus Emre'nin kavgasını söyleyebilirim.
Hı hı.
Hani ne kadar birbirlerine girmeseler de söylemler çok bel altıydı.
Hmm. Evet. Evet, çok kötüydü.
Yani keşke yumruk yumruğa kavga etselerdi dedirten bir olaydı benim için.
Bence de Yunus Emre Ogeday yumruk yumruğa gelmişti ya.
Ha, bu deniz kenarında oynanan oyun.
Görüntüde. Aynen. Aynen.
Okey. Yani orada da <laughs> yine Yunus Emre var işin içinde.
Her yerden Yunus Emre çıkıyor sezonun enlerinde. Sezonun en komik anı.
<chuckles> Burada iki tane şey söyleyeceğim.
<laughs>
Birincisi Turabi'nin Ersin'i kucaklayarak götürmesi.
Kesinlikle o. Kesinlikle o.
Diğeri de Seda Aktuğlu'nun oyun sonuna sistemiydi yani.
Evet. Ama benim oyum Turabi ve Ersin oldu.
Kesinlikle. Aynı fikirdeyim ama ben ikisini almak istedim.
<laughs> Sezonun en büyük hayal kırıklığı.
Yani tabii ki şimdi elde olmayan sebeplerden ötürü Turabi demem gerekiyor bunda.
Hı hı. Evet.
Yani ama sakatlık var işin içinde yani.
Hı hı.
O yüzden ben Nihat Altınkaya diyorum ya.
Onda da sakatlık var.
Ama orada bile bile lades var.
<laughs> Evet.
Hani o kör göze parmak adeta yani.
Evet.
O yüzden hayal kırıklığı olarak onu söyleyebilirim. Yani bilmiyorum yani Turabi ve Nihat Altınkaya demek istiyorum.
Yani başka da düşününce yok gibi. Bak.
Yok yani hani çok büyük beklenti yaratıp da aşağıda kalan bir yarışmacı. Belki Hilmi Cem diyebiliriz ama o da gidebileceği yere kadar gitti bence.
Hı hı.
Hani daha ötesi neresi olurdu bilmiyorum.
Yani. Sezonun en iyi dostluğu.
Dostluk.
Evet.
Zor bir soru.
Hı
Ama kolay bir cevabı var.
hı.
Hilmi Cem ve Atakan gerçekten dışarıda da dostlardı.
Hı hı.
Burada da büyük bir dostluk sergilediler. Ama ben Batuhan ve Ogeday dostluğunu daha nasıl söyleyeyim? Daha yakın buldum kendime.
Hı.
Hani bildiğim kadarıyla dışarıdan bir tanışıklıkları yok.
Evet.
Survivor'da birbirlerini tanıdılar. İlk defa bu sezon sanırım.
Aynen.
2022'de var mıydı ikisi de?
Vardı. Ama o zaman anlaşamamışlardı pek ve aynı takımda olmadılar hiç.
Evet yani şimdi aynı takımda olup ve hiçbir şey paylaşmamışken o kadar iyi dost olabilmek bilmiyorum yani.
Evet.
Bana bir tık daha iyi geldi yani. Samimi geldi.
Poyraz gidince daha çok yakınlaştılar asıl.
Evet.
Batuhan'la o kadar.
Evet.
Yasin Poyraz dostluğuna ne diyorsun?
Ya, Yasin Poyraz dostundan ziyade Yasin Yunus Emre dostu daha iyiydi bence.
Evet, o da var.
Bu arada şimdi aklıma geldi. Sezon hayal kırıklığını değiştiriyorum.
Poyraz mı?
Evet.
<laughs>
<laughs> Yani konusu geçmişken onu oraya bir alalım.
Onun için bir şey gelecekti zaten.
Ha, okey.
Evet. Sezonun en iyi lideri.
Lider. Ogeday 1.
Hı hı,
Kırmızı takım için düşünüyorum. Turabi gitmeseydi kesinlikle Turabi olurdu.
hı hı.
Ya baktığın zaman kırmızı takımda net bir lider yoktu yani.
Yok. Evet.
Hani herkes liderdi orada.
Atakan belki ama o da tam değil.
Yani evet yani net olarak Ogeday diyebilirim burada.
Evet.
İki takımdan da bir isim söylemek istedim ama kırmızı takımdan çıkmadı.
Hı hı. Sezonun en şaşırtıcı elemesi.
Heh, Poyraz.
<laughs>
Yani o kadar büyük konuşup yani sonunda paketlenmesi kadar büyük bir hayal kırıklığı yok yani bence.
Hı hı. Başka şaşırtıcı eleme var mıydı sezon boyunca?
Yani ya baktığın zaman şimdi geriye dönük bütün videoları izlesek ya sen ya ben tutturmuş oluruz yani.
Hı hı.
Hani öyle ikimizin de tutturamadığı nadir şeyler vardır. Onlardan birisi Poyraz'dı bence.
Aynen.
Hani o yüzden Poyraz ya.
Sezonun en duygusal anı.
Aa, Şimdi kişisel olarak baktığım zaman Turabi'nin devam etmeme anı benim için çok duygusaldı.
Hı hı, hı hı.
Ama genel baktığım zaman Atakan'ın Hilmi Cem'i elediği an çok daha fazla duygusaldı.
Evet. Evet.
Yani buna şey de katabiliriz, hani Yunus Emre'nin Yasin'i elemesini de katabiliriz ama ben Atakan'ın Hilmi Cem'i elemesini diyorum.
Hı hı. Yunus Emre, Yasin ayrı takımlara geçtikten sonra elenme olduğu için bir tık o şey düştü dozu.
Hı hı.
Ama burada sürekli aynı takımdaydılar ve birbirlerini elemeleri daha çok.
Evet. Ve ekstra olarak Yunus Emre Yasin'de Yasin'in sakatlığı da büyük bir etken olmuştu yani.
Hı hı.
O yüzden hemfikiriz bunda sanırım.
Evet. Nagihan'ın sakatlığı peki? Sezonun en duygusal anına girer mi?
Yok ya. Bence girmez.
Hı.
Yani neden girmez? Orada da büyük bir geri dönüş hikayesi var.
Evet.
Tamam, ilk başta duygusal bir andı.
Hı hı.
Eğer ki orada bıraksaydı
O zaman olabilirdi.
müthiş bir duygusal an olabilirdi.
Evet.
Ama geri dönüşü muhteşem oldu.
Sezonun en iyi taktiksel hamlesi.
Çok var. Yani çok var da bende yok yani. Sende varsa alırım.
Son dönemden bir işte Batuhan'ın yaptığı hamle var. 20'nin elenmesine sebep.
Ha, tabii. Yani baktığın zaman en büyük taktiksel hamle oldu, evet.
Evet.
Çünkü bütün olayı değiştirdi.
Evet.
Bildiğin kelebek etkisi yarattı adam.
Aynen. Sezonun en ilginç olayı.
<laughs> Mavi takımın karıştığı bütün olaylar diyebilir miyim?
<laughs> Olabilir.
Poyraz'ın ev soymasından tutalım da Aysu'nun abisiyle olan organize işlerine kadar gider yani bu iş.
Seda'nın uçak mevzusu.
E tabii Sedan o da var.
<laughs>
Yani komple değerlendirdiği zaman mavi takımın olayları diyebiliriz.
Evet.
Ama böyle en büyüğü, sence en büyüğü hangisi?
Hı hı.
Seda'nın olayı mı, Poyraz'ın olayı mı? Yoksa Aysu'nun mu?
Seda'nın ya bence.
Yani.
Yani ötekinler bir şekilde organize bir şey yapılıyor. İkisi de Aysu da Poyraz da organize bir şekilde ne yaptıklarını biliyorlar ama Seda <laughs> ne yaptığını bilmeden ülkeler arası bir şeye neredeyse yol açıyordu.
Hı hı. <laughs> Evet. Evet, diplomatik krize yol açıyordu az daha.
Evet.
Doğru diyorsun.
Evet. <laughs> Sezonun en iyi performansı.
Son 4 dahil mi?
Son dördü dahil ettim zaten belli. Ogeday.
Yani son 4 dışında baktığımız zaman orada da Yunus Emre diyeceğim. Ama spesifik bir örnek vermek gerekirse hani şöyle bir yarışmacıları gözden geçiriyorum da.
Hı hı. Erkek ve kadın ikisini de söyleyebilirsin.
Özgür, kesinlikle Özgür yani.
Özgür. Son dört hariç.
Evet. Son 6-7 hariç bence yani. Hani Özgür o yaşta o performans sergilemek ve hiçbir hazırlık yapmadan, çok az hazırlanarak müthiş bir sporcu örneği teşkil etti.
Hı hı. Evet. Evet.
Ve bunu 2 sene üst üste yaptı yani. Daha ötesi yok yani bence.
Kadınlardan o
Kadınlardan var mı? Valla bende yok. Sende varsa alırım.
yani yok. Son dörde girenler arasında var yani Nefise.
Evet.
Sezonun en kötü performansı.
Öf, Poyraz.
Bu biraz.
Yani beklenti çok büyüktü ama hiçbir zaman var olamadı yani.
Hı hı. Doğukan Manço.
Ya o ilk oyunda belli olmuştu açıkçası.
<laughs>
Yani çok bir beklentim de yoktu Doğukan Manço'dan hani. Hani gelecek böyle son 10 yapacak, son 15 yapacak falan diye bir beklentim yoktu yani. O yüzden onu o kefeye koymam da Poyraz'dan bir son 10 beklerdim ben en kötü ihtimalle. Ama o kadar büyük konuşup da bu kadar kötü elenme ben daha az gördüm. Hem elenme şekli hem de o zamana kadar göstermiş olduğu performans da hiç iyi değildi.
Kadınlardan
Kadınlardan beklentim çok yüksek olup da performans veremeyen
Karadeniz.
Sahra olabilir.
<laughs>
Ya ya bana öyle şeyler gelme hocam yani. Hani 6 ay, 6,5 ay çalışıp da performansı o olup o olan bir yarışmacı benim gözümde Survivor falan değildir. Hani Yaman'la aynı kefeye koymam yani.
Evet.
Ama Sahra'dan
O bu arada sezonun sürpriz ismi Yaman da olabilir.
evet olabilirdi. Yani şu açıdan olabilirdi. İlk defa katıldığı bir Survivor'da iyi performans sergiledi.
Evet.
Ama onun hakkını daha önce çok verdik ya.
Aynen. Kadınlarda Sahra dedin galiba.
Dedim. Evet.
Begüm vardı bir de.
Ya açık konuşmak gerekirse ben Begüm'ün 3.
Hı
olduğunu falan bilmiyordum bu sezona kadar.
hı.
Hani onun için izlediğim zaman da bu sezonu özellikle çok büyük bir beklentim yoktu.
Evet.
Ama şeye takdir ettim ya. İlk bir 10-15 hafta performans yok.
Evet.
Ama sıfır potaya yazılma.
Evet.
<laughs> Müthiş bir aday ilişkisi vardı herhalde kızın.
Evet.
İnanılmazdı yani. Hani 3. olduğunu bilmeyen birisi bu seneden çok fazla bir şey beklemez.
Başka da var mı senin aklına gelen sezonun en iyiyle ilgili? Yok.
Yok, yok. Hepsini hazırlamışsın. Eline sağlık.
Kapanışı yapalım o zaman.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.